Soracağım sizin hissenizde. Aksen var ama.
Aksen'de e, bugün yüzde beşlik bir yükseliş e, yaşandı. E, Aksen Enerji'de e, aslında e, geçtiğimiz yıl performans açısından e, ortanın biraz üzerinde bir performans sergiledi diyebilirim. E, ve e, bu hissenin özellikle de F K tarafına baktığımızda sekiz altmışlar seviyesinde. Yani son zamanlardaki hisse senedinde hatırlarsak e, geçtiğimiz yılın e, on ikinci ayında zirve yapmasının ardından e, elli üç elli dörtlü fiyatlardan hisse senedi e, yirmi dokuza kadar, yirmi dokuz fiyat seviyesine kadar ge-, geri çekilmişti. Ve şu anda bu hisse senedinde aslında bir tepki yükselişi yaşanıyor. Şu, e, bu e, tepki yükselişi açıkçası yeni bir trend oluşması için bir altyapı e, hareketi de olabilir. iki yüz günlük ortalamanın e, altında ama bugün mesela altmış ve iki yüz günlük ortalamalar çarpıştı arkadaşlar. E, aynı seviyede. Bu da şu demek, e, bu iki ortalamanın bulunduğu yer otuz üç seksen beş. Yani düz otuz dört diyelim. E, otuz dört seviyesi e, kale kapısı gibi. Burası aslında e, böyle bir piyasada çok rahat bu kapı geçilebilir. Onu söyleyeyim. E, hisse gayet başarılı. Belki e, şu anda e, bu sektörde son günlerde biraz daha kâr realizasyonları çok yaşanmıştı. Geçen yılki hızlı primlerden dolayı. Şimdi dediğim gibi bu otuz dört seviyesi aşılması durumunda büyük bir ihtimalle e, hisse senedinde kırk beşlere doğru bir tepki yükselişini görebiliriz. Tabii burada kırk beşleri görmemiz demek aslında şöyle bir şey de yorumlanabilir. E, endekste de beş bin dört yüzler e, artık çok rahat görülmüş olur o esnada. E, bizim için önemli olan şu. Şimdi biz burada hem hisse yorumu yapıyoruz hem de strateji belirliyoruz. Farkında olmadan bir strateji de oluşturuyoruz. E, şimdi biz burada e, bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Çok fazla hisse sorduğunuz zaman, bunları hepsini yorumladığımız zaman e, ben mesela e, şuna bakarım. Genelde bu yorumcu e, bugünkü istatistikleri ne şekilde? Yani kaç tane hissede e, pozitif yönlü beklentiden bahsetti. Bakın arkadaşlar, bunlar çok böyle e, basit gibi duruyor ama e, çok ciddi bir anlam ifade ediyor. Çünkü ne kadar çok hissede al sinyali oluşuyorsa bu aslında farkında olmadan borsanın e, yönünü e, tahmin etmekte bize yardımcı oluyor. E, şu an birçok hissede ciddi manada taban hareketi oluşmuş durumda ve al sinyalleri üretmeye başladı. Mesela burada da e, kırk dört seviyesi aşıldıktan sonra bu hisse senedinin e, böyle ilk aşamada kırklara doğru sonra devam edecek şekilde bir yükseliş hareketine girebilir. E, dediğim gibi ben şu anda e, varsa mutlaka e, taşınması yönde düşünülebilir. Ama ilk hedef otuz dört, burasının aşılması gerekiyor. Burası aşıldıktan sonra hisse senedinin yukarı yönlü hareketi çok daha e, anlamlı olacaktır.
Peki son zamanlarda bence en çok merak edilen hisse, en çok konuşulan, e, Astor.
Bakalım.